Evet, yine yürürken bir sarışınla karşılaştık. Sarışın. Alalım mı seni? Hadi alalım. Alalım ve sepetimize atalım. Buralarda yalnız kalma diyecektim. Zaten yalnız değilmişsin. Bu Valide Sultan mı yoksa bu ya? Valide Sultan mı bu? Kocaman burada. Ha, peki. Valide Sultan'ı da alalım. Oo, minik kardeş de buradaymış. Kardeşi de alalım. Ey maşallah. Üçünüzü de birbirinize ayırmadık. Haydi sepete. Derken daha burada da iki kardeş daha varmış. Hoppa. Onlar da kervanımıza katıldılar.